Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz 182. bölümde neler olacağını derledik. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz 182. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde bundan sonra dost most tanımam ezer geçerim sözleri yankılanacak. Ebru'nun ihanetiyle adeta şok yaşayan Ceylan Çakırbeyli, eşi Hızır Çakırbeyli'nin tüm ikazlarına rağmen Cihan'ı devre dışı bırakacak ve Fuat'ı ortaya çıkarmak için hedefe kendisini koyacak. Hızır Çakırbeyli yeni Alparslan yetmiyormuş gibi şimdi eşi Ceylan'ın hayatı için endişe etmeye başlayacak. Hızır Çakırbeyli yeni oyunu sevdiklerinin canını kurtarmak için kuracak. Yaman Korkmaz çevirdiği oyunlarına bir yenisini daha ekleyerek Ceylan Çakırbeyli'nin ortadan kaldırdığı Cihan'ın yeni Özcan'ı ekleyecek. Özcan'ı Hızır Ali'nin üzerine salan Yaman Korkmaz bir taşla iki kuş vurma niyetinde. Yaman'ın bu hamlesi Façalılar ve İdris Reis arasındaki rekabeti daha da hareketlendirecek. Öte yandan Didem'i kaçırma girişiminde başarısız olan Kaya bedelini canıyla ödeyecek. İdris Reis oğlu Kaya'yı toprağa vermenin acısını Hızır Çakırbeyli ve Haşmet Façalı'dan çıkarmak isteyecek. Yaman Korkmaz'ın çevirdiği oyuna düşen İdris Reis eski defterleri açarak memleketten akrabalarını çağıracak. Çakırbeyli ailesi tüm çabalarına rağmen yeni bir muhalif ediniyor. İdris Reis'e doğru yolu göstermeye çalışan Tufan Reis ise arada kalacak. Ortalığı sakinleştirmek için yaptığı her hamlede başarısız olan Hızır Çakırbeyli de artık yeni bir mücadeleye hazır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.